Yakar.
Bir düşman kaldı.
Gel be.
Madara.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 10 saniye. Bir düşman kaldı.
Helal. Kuramadı, kuramadı.
Spike A'da düştü. Tek tabanca.
Helal.
Helal.
Spectre, Spectre.
Smoke'a bak yani.
Ha?
Söylüyorlar bu arada.
Bitti gitti. Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat. Çok geç.
Benim sen
B B B B B.
Gözlere dikkat.
B kanka hepsi B.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı.
Gözlere dikkat.
Ping var.
Hadi biraz hareket.
Bir düşman kaldı.
Hadi eyvallah.
Helal.
İyisiniz.
Bura.
Şifacıları gitti.
Bura 2.
Değil mi?
Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat. Ta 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 ta. Yakar.
Bana hile muamelesi yapıyorlar büyük.
Spike.
Kanka bloklama beni.
Ayakta kalan son oyuncu.
Koyayım.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Öldü çek.
B'de düştü.
Abicim info yok ki ama.
Şifacıları gitti.
Birim.
Sen bir soda iç.
Kanka biz şimdi şifre alacağız.
Of rezillik.
Hatta ben bıçak atacağım, dursana.
Bir düşman kaldı.
Ya da bıçak.
3'te 3.
Billahi ya. Of.
Yakar.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Mefta.
Burası
Şifre tutmaya çalışıyorum.
A git A git A git zorlama A git zorlama A git kanka.
Evet.
Hop. Sen nereye?
Kanka duvar atıp beni kaldırsana. Duvar atıp beni kaldırsana. Duvar atıp lütfen beni kaldırsana.
Bir düşman kaldı.
Kanka lütfen aşağı atladı.
ya harbi uzamasın ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağında.
Gözlere dikkat.
Ultiyi açacak.
Bir düşman kaldı.
Kafadan.
Helal. O B var.
Bir düşman kaldı.
Pardon bro.
Helal.
O da burada, o da burada.
Gözlere dikkat. Sakin ol canım.
Helal.
Herkesten kahraman.
Adam orada.
Bir düşman kaldı.
Çıktı gitti mi?
Hayır hayır, 11 pingim var.
Gözlere dikkat.
Helal be. Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Öldü o.